Tuğba Hanım, öncelikle teşekkür ederiz ekibimizi ağırladığınız için.
Rica ederim, sağ olun.
Biraz sizden bahsedelim istiyorum.
Ben Tuğba, 30 yaşındayım. 15 senedir bu sektörün içerisindeyiz. Fakat üretici ve imalat sektöründe olduğumuz için fabrika satış mağazası olarak ilk perakende mağazamızı açtık. Hedefimiz zincirleşmek.
Tuğba Hanım, aslında sizinle biraz kamera arkasında da sohbet etme fırsatımız oldu. Burada imalatı da siz yapıyorsunuz değil mi ürünlerinizin?
Evet, evet.
Yani kot pantolonlarınızı siz üretiyorsunuz mesela.
Evet, denim olanların kadın, erkek, çocuk hepsini biz üretiyoruz.
Peki biraz içerikten bahsedelim istiyorum. Çok geniş bir ürün skalanız var. Yani burada hem giyim hem ayakkabı hem çanta. Bunlardan bahsedelim biraz da.
Evet, kadın, erkek, çocuk bir aile tamamen gelip burada hepsi ihtiyacını giderebilsin diye bu şekilde bir mağaza açma gereği duyduk.
Yani biraz bir de böyle yaş aralığından, beden aralığından bahsedelim istiyorum. Büyük bedene hitap ediyor musunuz? Ya da çocuklarda kaç yaştan başlıyor?
Bizim çocuklarda 1 yaşından başlıyor. Yeni doğan bebek haricinde 1 yaşından başlıyor. 70 yaşa kadar, kendini genç hisseden 80 yaşa kadar da <laughs> hitap ediyoruz.
Peki ürünlerinizin hepsi sizin imalatınız mı yoksa dışarıdan da alıyor musunuz?
Dışarıdan da alıyoruz tabii ama hepsi üreticiden alıyoruz direkt. O yüzden fiyatlarımız da dışarıya göre daha uygun, daha kaliteli.
Her bütçeye uygunsunuz zaten.
Tabii sektörden de bilgili olduğumuz için ürünün kalitesini de ayırt edebiliyoruz. Amacımız daha az karla daha hızlı satışa ulaşmak. Hem müşteriye hem de kendimizi biraz daha hitap edebilmek.
Ve aslında siz büyümek istiyorsunuz, şubeleşmek istiyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Hedefimiz o şekilde.
Yani.
Mağazayı kurarken de zaten o şekilde kurduk. Sistemimizi, barkod, alarm hepsini o şekilde hazırladık. O şekilde kurduk. İnşallah hedefimize de ulaşacağız.
İnşallah. Peki burada mı şubeleşmeyi düşünüyorsunuz? Şehir dışında mı?
Yani 81 il hedefimiz tabii ki de. Ama ilk önce bulunduğumuz bölgede Küçükçekmece içerisinde daha hakim olduğumuz için, nerelerde daha hızlı gideceğini bildiğimiz için ilk önce burada tabii açacağız. Daha sonradan da uygun gördüğümüz her yeri açacağız.
Peki online satış yapıyor musunuz internet üzerinden?
Şu an online satışımız yok. Bunu bilerek açmadım. Fiyatlarımız çok uygun. Çok şu anda isteyen de var. Ama ben biraz daha markamız kendi tanıttıktan sonra reklama ihtiyaç duymadığım zaman internet satışına başlayacağım.
Peki çok teşekkür ederiz. Biraz neden tercih edildiğinizden bahsedelim istiyorum.
Sağ olun. Tercih edilme sebebimiz dediğim gibi asgari ücretliye ilk hitap etmek istedik biz. Çünkü AVM'ler bildiğiniz gibi zaten belirli bir markaları satıyor. Marka isteyen zaten AVM'yi tercih ediyor. Ama bizim burada ürünümüz kaliteli ama daha uygun fiyata. Tercih edilme sebebimiz de o. Hem semtin bir mağazası oluyor, daha el altında. Hem de kaliteyi gördükleri için, daha da görecekleri için <laughs> tercih edilme sebebimiz.
Hem de imalatını siz yapıyorsunuz zaten.
Tabii imalatını biz yapıyoruz. Yani şu an Bu kadar çeşit bu böyle bir semtte yok yani.
Yani zaten siz bu ürünlerin güvencesini, teminatını kendiniz sağlıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki değişimden bahsetmek istiyorum. Burada ürünlerde değişim yapıyor musunuz?
Evet, ürünlerde değişim var.
Kaç gün içinde?
Bizim 15 günlük bir değişim sürecimiz var. Her ürünün de arkasındayız. Kusurlu ürünlerde iade de alabiliyoruz. Ama hani beden gibi ya da beğenmeme gibi hediyeler oluyor çünkü. O durumlarda değişimi kabul ediyoruz tabii ki de.
Peki. Yani sadece çamaşırlarda yok sanırım değişim.
Tabii iç çamaşırlarında iade ve değişim yok.
Peki, teşekkür ederiz Tuğba Hanım. Bize bir de bir çağrıda bulunmanızı isteyeceğim seyircilerimiz için. Seyircilerimize bir seslenelim, neler söylemek istersiniz?
Seyircilerimize ilk önce tabii bölgede bize yakın olanları mağazama davet ederim. Kadın olanlara da tabii ki de girişim olarak da her zaman cesaret vermek isterim. Ben de çünkü çoğu kadın girişimciden cesaret buldum. Bu kadar. <laughs>
Kadın girişimciler gerçekten bizim için çok önemli bir yerdeler.
Hı hı. Evet, her zaman da isterim kadınların.
Bunu başarmanız bizi gerçekten gururlandırıyor.
Evet. Ben de çok gururlanıyorum başarılı kadınları gördükçe. Her zaman da isterim kadınların başarılı olmasını. Çünkü kadının elinin değdiği yer güzeldir yani her yerde güzeldir.
Güzelleşir.
Evet.
Aynen öyle. Biz burada zaten sizin ellerinizin değdiğini çok net gözlemleyebiliyoruz. Bizce tercih edilmenizin de en büyük etkenlerinden biri bu zaten. Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Size davetsiz misafir olduk bugün. Biz de burada lokasyonumuzu noktalandırmış bulunalım. Görüşmek üzere.